Herkese selamlar. İçi sararmış ve gökkuşağı deseni olmuş tencerelerinizi beyaz sirke ve tuz ile pırıl pırıl yapabilirsiniz. Öncelikle tenceremizin içerisine bir miktar beyaz sirke ve tuz atıp içerisinde gezdiriyoruz. Bir bulaşık süngeri yardımıyla birkaç dakika ovarak temizliyoruz. Beyaz sirke ve tuz ile tencerelerde oluşan tüm sarılıklar ve gökkuşağı desenleri anında çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Beyaz sirke yerine elma ya da üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Ayrıca bu işlemi tencere altlarını parlatmak için de kullanabilirsiniz. Biraz tuz ve sirkeyi döktükten sonra bir bulaşık teli yardımıyla ovarak temizliyorum. Birkaç dakika içinde çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Bu işlemle kesinlikle kimyasal kullanmanıza gerek bile kalmıyor. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Tüm sararmış tencerelerinizi bu işlemle pırıl pırıl yapabilirsiniz. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın.